Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle hepinizi bayram mübarek. Dualarınız kabul olsun efendim. Sevdiklerinizle birlikte nice güzel bayramlar sizlerin olsun. Bu arada arkadaşlar GTA serisi kaldığı yerden devam ediyor. Beğenilerinizle birlikte bu sefer ekibi 4 kişilik bir YouTuber kadrosu yaptık. Efsane bir video oldu. Yalnız Ersin'de benim facecam'im var. İlerleyen zamanlarda inşallah 4 facecam'li şekilde devam ederiz. Dilerseniz videoya geçelim. Herkese iyi seyirler. Oo, bir dakika.
Tamam, birinciyiz abi.
Bu neymiş?
Baba ben sonuncuyum.
Yandan yandan.
Teşekkür ederim. Ben düz yolda süremiyorum ki.
Oğlum bu nasıl map? Hadi
Ben varken
Ya.
bakayım.
birincilik muhabbeti yapmasak mı?
Ya bir dakika, kim o?
Arkadaşlar
Benim arabam yavaş
Kanka.
ayıp oluyor.
mı?
En alta attı beni.
Benim.
Vur ona vur Ego, vur ona
Ya Ego.
Müsaade
vur.
Çekil lan.
eder misin taklacı?
Çekil lan.
Taklacı bir müsaade eder misin taklacı?
Aa.
Aa ne oluyor
Ya oğlum sen de
Ay.
Ersin?
geçemedin.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı
Sen de
Çok zor.
yok.
geçemedin.
Birinci.
Ulan bu iş Ersin'e yaradı ya.
<laughs> Takla
Ay ikinci oldum lan.
Lan
Lan Apo.
arkandayım takla.
Lan sakın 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 sakın.
ya Ersin respawn atma.
Takla arkandayım.
Sakın. Sakın.
Yol ver.
Apo kendine
Kanka.
Sakın lan.
iyi bak Apo.
Bence bana yol ver. Bence bana yol ver.
Oğlum gelenlere bak Ersin,
Hayır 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 hayır.
Bak
nasıl geliyorlar?
Hayır hayır
bence bana yol
Oha
hayır hayır.
ver.
oy, oy, oy.
Hayır.
Lan hadi Ego.
Dur.
Aşağı düştüm ya.
Ego'yu atamadım ya.
Allah'a emanet.
Apo gelme, Apo gelme, Apo, Apo.
Hayır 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 hayır.
Ya Apo ya.
Hadi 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 hadi.
Apo birinci oldu
Oğlum bu nasıl bir face to face
Oğlum
ya.
kanka?
Ego'yu atmadınız mı lan aşağı?
Atamadık, kurtuldu.
Atamadık.
Yo.
Ya benim attı.
Atamadık. Adam birinci.
Ay! Kim geçti yanımdan?
Ya abi.
Takla uçuyorsun. <laughs>
Hadi bakayım.
Ulan arkadaş ya.
Dur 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 dur.
Apo.
Kanka bu arabayla nasıl geçeceğim? Çok kötü Ersin, hiç arabanı değiştirme kanka.
Aa!
Ersin <laughs> aşağı uçtu.
<laughs> Aşağı düştü. Hadi bakayım.
Aşağı düştü.
Lan çekil çekil.
Kanka Ego anlaşalım.
Hop. Ya hayır.
Kanka tamam. Tamam. Kardeşim ne anlaşacağım ya?
Tamam.
Tamam.
Ha tamam.
Ya çekil çekil çekil.
Bu respawn mantıklı mı ya?
Ah be.
Emin miyiz buna?
Evet evet. Düşünce mantıklı kanka.
Mantıklı mantıklı. Apo.
Düşünce değil la.
Ersin! <laughs> Geçti.
Tam bitirince.
Ya Apo. Tam aynen gelirken.
Arkadaşlar.
Respawn noktasına gelirken.
Bununla nasıl gideceğim lan?
Tam bir pro map.
Checkpoint.
Hemen Ersin Yekin taktiğini yapıyoruz.
Bana bir dakika.
Bak bak gel gel. Kim o gelen? Kim o minnak?
Bir şunun altından geçer miyim?
<laughs>
Kim o? Kim o? Gel benim altımdan geç.
Dur, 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 dur.
Gel.
Oo.
Aa beni dışarı attı lan, oha.
Allah'a emanet Apollo.
Oha.
Oo.
Apollo Allah'a emanet.
Ya gel gel.
Apollo özür dilerim.
Bir gel gel gel.
Apollo özür dilerim.
Gel kanka lan sıyrıldı.
Allah'a emanet. <laughs>
Apo. Apo gelmeyin, Apo gelmeyin.
<laughs> Kanka beni ufacık arabayla aşağı attı ya.
Ya hayır.
Oğlum nasıl oldu lan o fizik kurallarına aykırı?
Ya dördüncü oldum yuh.
<laughs> O
Lan çek.
Ya ne oldu Ersin?
Ersin.
Drop mu giriyor?
Aa bu kim bu kim?
Ersin uçuyor.
Ersin.
<laughs>
Ya Apo ya.
<laughs>
Ya abi zaten gerideyim.
Kanka.
Hain insanlar ne yapıyorsunuz?
Kanka gelene bak.
Hop.
Ay.
Ya
Hop.
Oha <laughs> düştü yine gözümün önünde düştü.
geçemedim. Yine düştüm.
Hop. Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Apollo mu birinci şu anda?
Abi yetiyorum, indiriliyorum.
Kim?
Sen mi birincisin?
Oğlum şaşırıyor musun buna ya? Ben doğuştan yani biliyorsun.
Ama ben bu eli salacaktım ya.
Tamam Ego şaka şaka kanka. Ay senin bir şey ya Selim ya.
<laughs> Ulan var ya. Son anda, son anda kay.
Araba değişeceğim yerde kanka.
Ya.
Biriyle burada çarpışacağız galiba.
Abi.
Hayır.
Nasıl ya? Ego bir yazdı. Bir dakika olmaz.
Oy! Oy!
Lan hayır bu olmaz kanka. Atma beni aşağı yeter.
Ego.
Oy!
Lan
Ya üçüncü olacağım.
Oy.
nasıl birinci oldun oğlum sen?
Ya.
Oy.
Kumpasa geldim.
Çok iyi değil mi? Bu nitro nasıl bunda? Uçma nasıl?
Kanka.
Kanka F'e basılı tut.
Hangi araba o? Aynen F'e bası tut oluyor kanka.
F1. F1. F1.
F oğlum, F değişti.
F1. F1.
Ay.
Bunda böyle.
E.
Ya.
Ay abi
E'ye basacaksın.
Allah'a emanet.
böyle.
E miydi?
Ya adam geçti.
Ulan bitirince öğrendim ya.
Ya.
<laughs> E'ydi kanka.
<laughs>
Vallahi bitirince öğrendim ya. Baba birinci. Baba birinci.
Ya nasıl? Bir çelme takın şu egoya ya. Bir dakika. Çaldı birinciliğimi.
Abi. Tamam. Apollo iş bende kardeşim.
Aa, Ego önümde. Ego önümde.
Kanka hangisi? Bu mu?
Apollo şu
Bu mu Ego?
Ay
Aynen.
mentaliteyi siz burada göreceksiniz.
Apollo.
Lan.
Ego dur lan, dur atma.
Ay sen.
Aa düşme.
Ay!
Hadi köyüne.
Attı aşağı.
<laughs> Oy.
Oğlum.
Aa üçüncüyüm.
Nasıl ya? Ego seni bitireceğim Ego.
Nasıl üçüncüsün ya?
Ya of ya abi düştüm ya.
Geliyorum kardeşim.
Tam onu söyledin.
Apollo bana
Dördüncü oldum.
Lan ay yanından geçti.
bulaşmayın. Oy.
O neymiş? Ersin dur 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 kanka.
<laughs>
Kanka adam kamyonla geçti.
Aa ben uçak oldum.
Nasıl ya?
Oha
Nasıl uçak oldun?
Bitirelim.
adam finish'e gitti.
Abi finish'e gidiyor ya.
Yok ya ne uçağı ya, kandırıyor sizi, dur.
Ya nerede bu?
Ya hayır ya.
Ersin'cim görüşürüz.
Vur Ego'ya vur, Ego'ya vur, Ego'ya vur
Al bunu
Abi
kanka.
Ego.
zor geldim oraya
Hayır.
Al bunu.
ama.
Hayır.
Ay! Lan Ego oğlum sana mı çarptım?
Hayır.
Al bunu Ersin.
<laughs>
Ya Selim abi olmuyor bak
Ya.
<laughs>
<laughs> Ya bu Ersin.
böyle konuşmamıştık. <laughs>
Üçümüz bak bu yoldayız.
Şimdi beyler.
Birinci Ego'yu durdurmamız lazım. Gelin.
Lan demin öyle yapmadınız.
Beyler.
Yolu kapatın, yolu kapatın.
Aynen yolu kapatın
Demin öyle
Apollo
ya.
yapmadınız.
Kapat.
Ersin.
Lan geçti beni.
Ya oha ama ya.
Beyler yakalayın.
Burada da çarpmazsın ya.
Hayır.
Yakalayın ya.
Aşağı düştü. Aşağı düştü.
Düştü mü?
Baba herkes bana oynuyor.
Aynen beyler.
Kanka. Ay, git buradan, git buradan Ego. Ay lan oğlum.
Hayır.
<laughs> Ben de düştüm.
Bak şimdi.
Hayır.
Kanka dur, ikimiz de düşük. Git buradan Ego.
Bir dakika. Apollo benden bir uzak durur musun?
Kaçıyorum oradan.
Kanka tamam. Ersin geliyor Ersin.
Yapıyorum.
Ben geliyorum. Dayak zamanı.
Çarpmayın. Çarpmıyorum ya.
Kanka vurdun, helal sana be.
Ya baba ikinciliğe düştüm
Ya
<laughs> Helal
ya.
oha ya.
sana.
Ya abi saçmalığa bak ya.
Dur dur. Dur lan.
Apollo Allah'a emanet.
Kardeşim görüşürüz. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bak bak önümüzde kim var Ego? İntikam.
Apollo beraber
<laughs> Yapma yapma
O ne lan?
beraber.
yapma. Vur ona.
O ne lan?
Bu gitti.
Vur ona.
Abi adamlara
Lan.
Bu da gitti. <laughs>
rampa gelmiş ya.
<laughs> Yolu açtık.
Ay takla atarak.
Ya.
Takla atarak gitti.
Kanka sen hala dördüncü müsün?
Kanka.
Ya ben dördüncüyüm, arkandayım.
Ben sabahtan beri burada troll yapayım diye bekliyorum
Hadi.
Ya Ego beni bırak.
ya.
Ya abi bana
Geliyorum.
Gelme. Oğlum bu arabayla gidilmez.
pislik yapıldı.
Bu nedir ya?
Biz bununla nasıl gideceğiz Apollo?
<laughs> Harbi kanka. Lan gelene bak bismillah.
Aa üçüncüyüm.
Dur dur sakin. Kanka. Kanka. Lan Ego'ya vur.
Bir saniye, pardon.
<laughs>
Ego'ya vur. Vallahi beni ikinci
Pardon.
O aşağı düşmedim.
etti ya.
Ya hayır ya.
Aşağı düşmedim.
Hayır.
Düştü.
Ya Ersin, sen de yandın, ben de yandım.
<laughs>
Ne anlamı var bu işin?
Ben de yandım kanka.
Evet evet.
Bak.
<laughs>
Bu hikayede kazanan Selim oldu. Selim Bey.
Yoluma çıkanı ezerim bak.
Kanka ben geçeyim geçeyim geçeyim.
Tamam geç kanka.
Aa bak Selim'e çarpmaya çalıştı takla.
Ha.
Ay Apollo.
Yok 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 öyle bir şey.
Oha baba böyle bir
Lan bu ne?
Ya
terbiyesizlik görmedim ben.
Ersin git ya.
Selim abi ne yapıyorsun
<laughs>
Ya Ersin
ya?
Lan oğlum bu nasıl kamera?
git ya.
Dur dur.
Ya tam geçeceğim yerde.
Şuradan bir geçebilir miyim? Şuradan bir...
Bir dakika düzeldim abi ben.
Arkadaşlar bu nasıl kapışma oluyor ya?
Ben düzeldim.
Dur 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 dur.
Ya buyurun buyurun geçin.
Ersin, Ersin Bey, Ersin Bey.
Çarpma çarpma. Hah.
<laughs> Hemen bey oluyoruz he.
<laughs>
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 Tamam.
Apollo geliyor. Apollo geliyor. Birinci o.
Kanka tamam tamam. Ay tamam. Egoya vur, Egoya vur, bitir onu kanka.
Ay. Lan Apollo'ya vursana da. O da o birinci şu anda.
Kanka dur, aşağı düştüm lan, dur Ego beddua mı ettin ya?
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Oha uçtu Apo.
Düştüm.
Apo uçtu.
Vallahi uçtum ya. Ego'yu yakalayın. İkinci oldum.
Geliyorum.
Baba birinci. Aha uçak oldum bir bitti. Aa bitti.
Nasıl bitti lan?
Ya nasıl bitti kanka?
Yapma.
Bitirdim.
Salla.
Harbi.
Bitti benimki.
Hayır. Gerçekten mi?
Oğlum son düzlükte beni geçmiş olamazsın ya.
Oğlum evet.
Bitti bitti.
Sallama.
DNF olacağım.
Kanka bitti, adam kazandı ya.
Oğlum son turda beni nasıl geçiyor ya? Ego! Lan yalancı.
Apollo görüşürüz.
Kanka dur.
<laughs>
<laughs>
Ah be ya. Selim Bey o araba çok ağır. Bak seni bırakmıştım ben. Kanka.
<laughs> Aa Ersin ne
Kanka dur.
Hadi eyvallah.
yapıyorsun ya?
Ersin beni kurtardın lan. <laughs>
Aha!
Ulan.
Üçüncü olabilirim.
Olamazsın.
Selim abiyi uçurdum ya.
Nasıl üçüncü olabilirsin?
Aa evet evet evet.
Hayır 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 hayır.
Üçüncüyüm,
Hayır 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 hayır
Oğlum
üçüncüyüm, üçüncüyüm.
hayır.
şu Ego'yu düşürün ya.
Hadi. Egoya bulaşmayın, egoya bulaşmayın.
Üçüncüyüm.
Ego'yu düşürün. 3
Aa.
Büyük beddua ederim.
kamyon geliyoruz beyler, bak yolu kapatalım.
Büyük beddua ederim.
3 kamyon geliyoruz. Geçirtme onu. Tut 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 tut.
Bu nasıl bir ortam lan? Bu nasıl bir
Kaçtı.
Oğlum bak attım.
ortam?
<laughs>
<laughs>
Bu nasıl bir ortam?
Ulan sen daha oğlum.
Kanka bizim ortam çok fena Ego.
Daha bizim çirkefliklerimizle tanışmadın, dur sen.
Aşağı düştüm. Ah be.
Ay.
Ah! Taklaya geldim.
Ay.
Kanka geçirim onu bak.
Nasıl ya?
Selim abi.
Düştüm ya, düştüm ya.
Yalan söylüyorsun. Gel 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 kanka.
Çabuk.
Ah.
Allah'a emanet.
Lan sıyrıldı ya.
Oy. Oy.
Kanka çekil.
Selim abi yavaş. Yavaş Selim abi.
Sen çekil. Ersin çekil.
Ya Ego.
Ersin.
Çarpacağım abi, çarpacağım.
Lan bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ekmeğimle oynuyorsun kardeşim. <laughs> Dur. Birinciydim.
Tamam.
Aa üçüncü.
Allah'a emanet Ersin.
Oha geri döndüm ya.
Ersin Allah'a emanet.
<laughs>
Ziya.
Ya adam hangi arabayı almış ya?
Ben mi tercih ediyorum sanki?
Kanka olsun.
<laughs> Bir buradan laf yememiştim ya.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Ay. Kanka egoist patiği bitir bitir.
Neymiş? 201 level'mış. Neymiş?
Vay be.
201'miş.
Aa.
Kim bu gelen?
Baba.
Aha düştü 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 düştü, çok güzel.
Aa. Aşağı düştü. Aşağı düşürdüm.
Ya abi yapmayın ya.
<laughs> Ersin düştün mü lan?
<laughs>
Üçüncü olmam lazım.
Ego! Ego!
Adam üçüncülüğe oynuyor ya.
Oy hareketi kes.
Hadi lütfen hadi.
Ben de...
Adam üçüncülüğe oynuyor. Ersin ne yapıyorsun sen?
Düşmedin mi?
Yok yok bak arkandayım, araba
Baba
Selim abi seni geçmem lazım.
değişti.
nasıl düşmedi ya? Abi düşmedi ya.
Ya
Ersin geliyor
Aa.
oha ama ya.
geliyor, pembeli pembeliye vurun lan.
Allah'a emanet.
Oha ama ya.
Oğlum <laughs> bana değil.
Ersin.
Ya bu nedir ya?
Ya bu nasıl bir map?
Selim abi üzerime oynuyor.
Ay, Ersin diyelim.
Ego düştün mü?
Hayır bitsin artık. Şu oyun bitsin artık.
Abi gelme, abi gelme ya. Abi gelme
Ya
<laughs>
ya.
Ego.
Apollo'cum iyi günler, kendine çok iyi davran.
Bak şimdi neredeyim kanka? Arkana bak.
Neredesin?
Lan lan Apollo vurma.
Ulan arkanda kaldım. Tüh. <laughs> Ulan.
<laughs> Yine zarardasın. <laughs>
<laughs> Yine zarar, yine zarar. Yakalayacağım seni oğlum.
Bana büyük bir araç gelsin ya.
Selim Bey. Kanka it adamsın, ittir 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 ittir.
Kanka. <laughs>
Kanka.
Oha ya, bak
Hayır!
Oha.
yine geri gönderdiler beni.
Hayır!
Oha. Dur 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 dur
Hayır!
Oh oh.
dur dur. Lan geçtin.
Ah, ah.
Aha. Kanka dur.
Apollo devam.
Hayır!
Helal helal ittiriyor.
Hayır!
Helal sana be.
Baba bu hainlik ya. Bu hainlik ya.
<laughs> Helal kanka.
Oy! Apollo. Ya kusura bakma kardeşim.
Yolu kapat, Ego geliyor kanka.
Baba bu hainlik ya.
Adama çok çirkeflik yaptım. Biraz iyilik yapalım.
Arkadaşlar <laughs> ben böyle bir şey görmedim. <laughs> Ersin.
Ya bir bırakın Allah'ını seversiniz.
<laughs> Ego'yu tut, Ego'yu tut.
Ya abi geliyorum, geri gönderiyorlar beni ya.
Ya daha egoyu nereye tutacaksın?
Kanka dur.
İkinciyim zaten.
<laughs> Düştün mü lan?
<laughs>
Sana çarptım, düştün mü?
Selim Bey bir bak ya,
<laughs>
Baba
bir bak ya.
Düşmüş.
böyle bir şey yok ya.
<laughs> Ego'yu tut, Ego'yu tut kanka.
Ego.
Ego ben bekliyorum kanka burada.
Aa bu lan.
İkinciyim zaten.
<laughs>
Kanka nasıl ikincisi? Bir daha düşün.
Şu Apollo'yu tut. Git buradan
Hayır hayır.
Yok yok Apollo'yu tutmam.
takla. Ersin!
Apollo'yu tutmam.
Lan.
İntikam benim.
Ne oluyor <laughs> kanka?
Ah! Lan hain
Düştü.
Hayır!
Apo.
Hayır!
Oğlum.
Oo geçtim geçtim geçtim.
Ego'yu tut, Ego'yu tut.
Geçtim.
Helal.
Oha herif tur bindirmiş lan bize.
Helal sana kanka.
Ya
Kanka geçiyorum dur.
Kanka adamsın.
Ya oğlum geçtim adamı, niye beni itiyorsun ya?
Kanka onu bir daha çarp.
hesabın sahibiymiş, egoya bak ya.
<laughs>
Ya ne Ego'ya ikinciyim, üçüncüyüm zaten.
Ego'yu tut, Ego'yu tut, Ego'yu tut. Geliyor, geliyor,
Kanka.
Bırak sal Ego'yu.
geliyor, geliyor.
Ego elleme, Ego elleme.
Gel, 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 gel. Ersin.
Ya.
Ego ellemeyin,
<laughs>
Ego'ya vurun, Ego'ya vurun lan, ikinci olacağım.
Ego ellemeyin.
Oğlum bir dur lan, şu arabayı
Ego'ya vurun.
Ego ellemeyin Ego'ya.
getir. <laughs> Ego'yu tut, Ego'yu tut.
Ego ellemeyin, Ego ellemeyin.
Geliyor, geliyor. Gel, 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 gel. Gel kanka. <laughs> Arkadaşlar 201 seviye. Selim Bey buyurun. Selim
Kanka dur dur.
Abi egoya dokunmayalım.
Bey buyurun. Ya
Egoya
Bu oyun şey mi
kanka.
dokunmayalım abi.
Ya oğlum
arkadaşlar?
Çarp.
ikinci olacağım. Niye bana vurup duruyorsun lan? Ben sana iyilik yaptım.
Bu şey mi? Bir Radiant vs 3 Bronz mu?
Oldu mu? Ego.
Ne bu? Niye herkes bana oynuyor?
Ego.
Kanka.
Ego gel gel.
Oo.
Ego aşağı
Hadi.
Biz bronz
attım oğlum, sana hayırdır.
Ego gel.
muyuz?
Gel gel.
Gel Apollo'yu geçirmeyeceğiz Ego.
Hadi.
<laughs> <laughs> O Ego.
Ne? Yürü git. Seninle takım olmam ben. Ya! Bırak beni artık.
<laughs> Selim Ego yaptım kanka, gel gel.
<laughs>
İkincisin.
Tamam.
Gel kanka.
Selim beraberiz, beraberiz.
Bak sakın sakın sakın.
Tamam. Sağlı
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Beraber.
geç, sağlı geç, sağlı.
Hadi lan hadi.
<laughs>
Hadi. <laughs> Ben
Var ya, zulüm
Kanka biz bize yapılanı
sana dedim oğlum bak.
olmaya geliyorum ha.
unutmayız.
Yanlış adamı seçtin.
Kim bu gelen?
<laughs>
Benim.
Aa, Ersin.
Ah kaçtı.
Ego'yu tut, Ego'yu tut.
Ya Ego üçüncü
Ego'yu nasıl tuttun ya?
Ego'yu tut kanka.
kanka bitti artık zaten.
<laughs> Attım aşağı.
Sonuncuyum zaten. Bir sana beni ya.
Lan Selim.
Ego nasıl başardın ya?
Hayır. Bir dakika. Kanka.
Takla birinci oldu.
Lan Selim'i tut kanka.
Apollo ne oldu?
Bir dakika anlaşıldı.
Yok yok öyle bir şey yok.
<laughs>
Beni tutma, beni tutma, beni tutma, beni tutma.
Tut tut tut, tuttun onu.
Oo birinci oldum.
Ulan yemin ederim.
Düşmedi bu.
Oha! Ulan
O
Selim Bey düş düş düş
hareket
düşmedi mi?
Sonunculuktan birinciliğe hadi bakayım.
düş düş. Düş kanka.
Ya Selim abi nasıl yaptın sen ya?
<laughs> Kanka lan.
O zaman ben de olabilirim.
Ne oluyor lan?
Tut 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 tut.
İkinci.
Hayır hayır.
Ya fena tur bindirildim ya.
Baba ben nasıl üçüncülüğe düşüyorum ya?
Selim Bey. Yapma.
Ben birinciydim. Fark vardı ya.
<laughs>
Ya abi. Bak bak Apo geliyor önden. Sen karşı taraftasın diyor.
Hayır hayır Ego hayır.
Apollo bende, Apollo bende geliyor.
Vur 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 vur.
Ersin vur onu Ersin.
Ego.
Bak 3 kişiyi aynı anda vuruyorum, izle.
İzle.
Aynen kardeşim. Bu araçlara vur bakayım bir.
Bu kim?
<laughs> Oo vurdum
Hayır lan dur dur dur.
Allah'a
lan.
Lan ben
Oğlum.
emanet olun.
Lan. <laughs> Attı aşağıya hain.
Oğlum adam dediğini yaptı ha.
Oğlum Ersin yolu kes, finişe gidiyor. Kanka finişe gidiyor. Tut tut tut. Pembeliği tut. Ersin kır önüne.
Pembeliği niye tutuyor oğlum adam?
Kanka kır önüne kır Ersin. Yaparsın.
Al.
E kanka.
<laughs> Gidiyorum.
Tamam.
Yaparsın Ersin. Tut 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 tut.
Gidiyorum yeter ya bu kadar.
Birini yakaladım ben.
Kanka.
Aynen.
Kim bu?
Hayır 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 o benim. Ya
Kim bu?
Oo!
yapmayın ya. Abi bana yazık.
Allah'a emanet ol Ersin.
Ya ben dördüncüyüm zaten.
Aa ama ben niye düşüyorum ya?
<laughs>
Ya ben niye düşüyorum?
Ya abi bana bir acır mısınız? Ben dördüncüyüm.
Ego pardon Ego finişe gidiyorum kanka pardon.
Bu kim?
Lan. Hayır.
Hadi köyle.
Oğlum ölü finişti ya.
Selim abi. Bana bulaşma bak.
Tamam tamam. Ersin tamam dokunmuyorum.
Ersin sana bulaştı Ersin.
Ben birinciyim, ben birinciyim.
Ersin sana bulaştı Ersin, tut onu kanka.
Ben bu oyunu Ersin'e kazandıracağım ulan. Ben bu
Ersin.
Oha.
oyunu Ersin'e kazandıracağım.
Öyle mi?
Mucize olur, mucize olur.
Hadi bakalım.
Ego finişe gidiyor Ego
Dördüncüyüm ben.
Gel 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 sen gel.
tut onu.
Ego yaptın yaptın. Sen güzel bir kardeşimsin. Sen yapar.
Ya finişe gidiyor, pembeliği tut. Ersin yolu kapat lan.
Ego.
Ersin durdur Ersin.
İşte bu be! İşte bu!
Ersin durdur.
Ya Ersin ya.
Üçüncüyüm.
Allah'ın nopları, ben
Ersin
Oğlum!
gidiyorum, 2 DNF olun ya.
durduracaktın onu ya. Baba dördüncü oldum, ne oluyor?
Üçüncüyüm.
<laughs> Ya Selim yaptığın iş mi kanka ya?
Egocuğum benim olduğum yerde daima dördüncüsün.
Baba inanılmaz ya.
Hadi eyvallah.
Hak eden aldı diyorlar. Hak eden aldı diyorlar.
Ya ne hak eden aldı ya. Yolunu ben açtım ya.
<chuckles>
Ayıp sana ya.
Evet.
Hak eden aldı.
Birinciliğimi çaldı.
Bütün çirkefliklere rağmen birinciyim arkadaşlar.
Ya ama
Oğlum nasıl oldu bu ya?
Takla King
ay Ego biraz
Beyler son 10 saniye.
oyunun kazanı oldu.
beklesek.
Hadi. Son 10 saniye.
Ersin dırf geldi gibi Ersin. Dırf geldi gibi.
<laughs> O değil de üçümüz de DNF olacağız lan.
<chuckles>
<laughs> 2 DNF arkadaşlar.
Oy!
Ya birinciydim ya.
Abi yok yok. Hayır.
Arkadaşlar.
Birinciydim ya.
Ben DNF değilim. Harbi Ego ben seni
Oğlum bir şey söyleyeceğim Ego.
Abi.
Beddua mı ettin lan bana?
anlamıyorum ya. Böyle bir değişiklik yok.
<chuckles>
Adam
Ha? Oğlum sen
Adam kollarını
son yerde.
kazanma diye çıldırdım, sen kazanma diye.
kullandı sonunda da diyor.
Seni ben bitirdim
Kanka beni bıraksan
<chuckles>
zaten.
finish'te biliyor musun? 10 metre kalmıştı.
Beyler bakın tavuk yapmayın. Tavuk yapmayın hiç. Winner winner chicken dinner işte bitti.
Bak ya.
Ah be.
Peki.
Ama üçüncüyüm ben.
Ya böyle bir şey var mı?
Ulan ya.
Bırakmadı, 10 metre kala önüme kesti ya.
Baba bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Destek amaçlı şöyle güzel bir şekilde beğeni atıp hala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Güzel yorumlarınızı da aynı şekilde atmanızı rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.